Evet, hepiniz hoş geldiniz. Umarım sesim net bir şekilde geliyordur. Ve görüntü de gayet nettir diye umuyorum. Platonik ve bile <coughs> çok pardon, e, belirsiz ilişkisi olan arkadaşlarım için bir video çekmiştim fakat e, bir aksaklık oldu. O yüzden silmek durumunda kaldım. O yüzden hepiniz yeni videoma ve kanalıma tekrardan <laughs> hoş geldiniz arkadaşlar. Bu platonikler için e, süreçte neler olacak? Buna bakacaktık. Ben hızlıca iki deste oluşturacağım sizin için. Fakat sembollerim olmayacak. E, çünkü şu an elimde bir sembol yok. Onu da videoyu daha önce oluşturmuştum. Aslında dün mü ondan önceki gün ne çekmiştim. E, dün çektim hatta olabilir. Yani yanlış hatırlamıyorsam tarihini. İşte o zaman çekmiştim sanırım. Direkt paylaşayım dedim ama e, bir sıkıntı çıktı o konuda. Hemen sizin için <clears throat> iki deste oluşturuyorum. Sizler buraya enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Hep birlikte güzel bir açılım yapalım. Herkese şifa olsun inşallah şimdiden. Bakalım. yedi burası tamam. Tamam, burası da yediledik. Sadece süreçte belirsiz ve platonik olanlara gerçekten ne bekliyor? Şu an hani neyi bilmeniz gerekiyor? Daha çok buna niyetli bir içerik olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar, gelen arkadaşlarım. Bakalım. Tamam. Hemen şu destemi bir ortalıktan alayım. Kalabalığımız gitsin. Gelen arkadaşlarım hoş geldiniz hepiniz. Ben hemen destelerimi oluşturmuşken sizler de daha izlemeye başlamadan bir beğeni atarsınız. Çok makbule geçer. Şu şekilde. Evet. Net bir şekilde gözüktüğünü düşünüyorum. Şöyle. Evet, gayet güzel. Hatta biraz şöyle kaydırayım daha rahat görmeniz için.
<clears throat> Evet, şöyle bir bakın arkadaşlar. Hatta ben şöyle de yakınlaştırabilirim. Birinci destem ve ikinci destem. Şimdi yan açıdan çektiğim için çok net gözükmüyor. Şöyle. Evet. Hemen odaklanın. Hemen videomuza başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Biraz yamuk duruyor sanırım. Hı. Evet, bekliyorum. Odaklandıysanız ben başlıyorum. Birinci destem bu, ikinci destem bu. Bakalım neler söyleyecek bu çıkanlar bize. Umarım herkesin en net, en doğru bilgileri alacağı, aydınlanacağı bir açılım olur arkadaşlar. <clears throat> Yamuk mu oldu biraz? Şöyle yaparsam daha net gözükecek gibi. Şu şekil. Hı, tamamdır. Evet, şöyle. Şöyle hızlıca dizmek istiyorum ama işte bunları dizerken de bayağı bir vakit kaybediyoruz istemeden. Evet, hemen kartlarım bizlere neler anlatıyor. Sizi aydınlatayım bu konuda. Şöyle yapalım biraz daha. Evet arkadaşlar. Biraz kayıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse, ben başlıyorum direkt açılıma. Arkadaşlar burada anlatılan şu ki bu arkadaş e, size bir adımda bulunmuş olabilir. Bir cesaret edip bir e, adımda yeltenmiş olabilir. Küçük çaplı böyle bir şeyler yapmaya çalışmış, toy enerjilerde olduğunu görüyorum. Hani böyle bir şeyler denemiş yani, bir cesarete gelip bir adımda bulunmaya çalışmış. Küçük de olsa bir şeyler yapmaya çalışmış. Çok büyük bir eylem değil ama yine de böyle hani onun e, adımının ne işaret ettiğini anlayacağınız tarzda böyle küçük çaplı bir adım gördüm ben burada. Bununla birlikte e, bu kişi zaten sizin arkadaşlar bir bütünleşme yaşamak istiyor. Zaten bariz bir şekilde bir bütünleşme düşüncesi var. Her ne kadar yani bir belirsiz ilişkiniz olsa, platonik de olsanız hani net bir e, kafada olduğunu düşünüyorum. Yani şu an başlangıç tabii, bunu söylemek için çok erken ama e, gayet sevgi falan da <laughs> mevcut yani size karşı bir sevgisi var bu kişinin. Çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim size. Hani gerçekten yani bir başlangıç, bir bütünleşme, bir şeylerin olmasını gerçekten isteyen bir insan bu. Sizinle birlikte ettiği sohbetler veya sohbet çok fazla etmediyse bile aranıza geçen muhabbet veya konu her neyse, nerede, nasıl, ne şekilde gelişti bilmiyorum ama hani buna e, Karşılık olarak baktığım zaman bu kişi gerçekten sizinle muhabbet etmeyi, gerçekten e, vakit geçirmeyi seven bir arkadaş olarak görüyorum. Ha, bizim aramızda muhabbet öyle bir şeyler çok yaşanmadı ama işte hani biliyoruz az buçuk birbirimizi dediğiniz bir şeyse, kişi ise yine diyorum ki bu kişi gerçekten sizinle vakit geçirmeyi seviyor. Eski anılarınızı hani böyle belki daha önce tanışmışlığınız falan da vardır belki. Herkes için uymayacaktır bu kısım ama hani belki tanışmışlığınız vardır daha önceden. Ee, o zamanlardaki sohbetleriniz, o zamanlardaki e, şeylerinizi de özlüyor olabilir. Ya da aranızda küçük çaplı geçen muhabbetlerinizi de özlüyor olabilir. Ben her ilişki durumuna ya da işte anlattığım konulara göre bütün ihtimalleri saymaya çalışıyorum. Siz size uygun olanı almaya çalışın. Bununla birlikte bu kişi hani dışarıda kalmış sanki böyle gelmek istiyor gelemiyor gibi, işte hani bir şey yapmak istiyor ama sanki sizin biraz sert duvarlarınız var. Belki güveniniz zedelendiği için, belki hani bilmiyorum sebebi ne olur ama hani burada gördüğüm kadarıyla sizin hani gerçekten güzel <laughs> duvarlarınız var ve bu kişi o duvarı nasıl aşacağım dercesine şöyle bakıyor açıkçası size. Hani belki bunu bu şekilde getiren kendisidir bilemeyeceğim ama e, benim gördüğüm daha çok sizin belli başlı duvarlarınızın olduğu ve bu duvarların öyle kolay aşılabilecek duvarlar olmadığını farkında olduğunu düşünüyorum bu arkadaşın. Bununla birlikte e, kendisi zaten oturaklı böyle hmm, biraz ağır abi gibi davranan biri olabilir. Ya ağır abiden kastım ne dersiniz? Hani böyle e, cool olmaya çalışan işte böyle hmm, şimdi ne denir? Böyle sakal falan bırakıp ağır biriymiş gibi e, davranıyor olabilir ve gerçekten ağır da olabilir ama ben burada birazcık böyle etkilemek babıyla e, ağır davranan bir insan olduğunu düşünüyorum. Hani bu etkileyici olsun diye yaptığını düşünüyorum bazı şeyleri, bazı mimikleri, hareketleri falan. Bunun dışında ya bu kişi gerçekten yaşadığı tecrübelerden kaynaklı bir erginliğe, bir olgunluğa ulaşmış gibi gözüküyor süreç içerisinde. Ya hala bir bütünleşme olmadığını düşünmüyorum açıkçası. Burada bir muhabbetin, süreçte sizin aranızda zaten bir şeylerin, e, sohbetin veya bir şeylerin e, geliştiğini görüyorum ben burada. Çünkü bir şeyler artık hani çiçek açmış görüyor musunuz? Artık böyle filizlenmeye başlamış, büyümüş yani. Hani bu böyle e, sadece flört tarzında değil, sanki hislerin bilinen e, şeyi gibi geldi bana. Herkes sanki biraz bir, birazcık böyle biraz hisler biliniyor sanki. Hani karşı tarafta sizde. Hani böyle bir biraz belirtilmiş sanki seviyorum, hoşlanıyorum hissi verilmiş veya gerçekten e, bizzat konuşmuş da olabilirsiniz. Bununla birlikte bu kişi zaten artık böyle huzur istiyor, erginlik istiyor. Hani böyle olgun bir kafayla bir şeyler istiyor aslında. Ama baktığımız zaman yani siz bu kişiye istemiyorum mu dediniz veya soğuk mu davrandınız bilmiyorum ama bu kişi ya bitirme kararı almış ya da sizle alakalı yanlış düşünceleri varsa veya sizin ona karşı düşünceleriniz varsa bu zamanla zaten evrileceğini görüyorum ben bu konuda. Hani hiç sohbet edemediyseniz, sevgi besliyorsunuz ama bunları yansıtamıyorsunuz. Bir cesarete geleceksiniz bu konuda. Gerek o gereksiz belki bir adımda bulunacaksınız. Ve burada gerçekten iki taraf için de şunu söyleyebilirim ki sevgi var. Yok zan- san- sanıyorsanız yani bu konuda yanılıyorsanız eğer bu şekilde var yani bunu söylemeliyim. Ve gerçekten aranızda bir bütünleşme olacağını da söyleyebilirim. Her ne kadar belirsiz de gözükse, ne bileyim işte iletişimin ol- olmasa da ya da ne bileyim yani bu olmayan şeyler zamanla değişebilecek kavramlar. Bunu belirteyim öncelikle.
Ve gerçekten aranızda güzel sohbetlerin geçeceğini görüyorum ben. Ama burada gördüğüm kadarıyla ya siz ya da o kalbinizin dışında kalmış ve bir şeyler yapma konusunda dışarıdaki insan gibi hani görüyor kendini veya siz bu şekilde görüyor. Belki de o size karşı böyle çok soğuk veya e, ne yaptığını bilmez bir tavır içerisinde ve siz belki de onun duvarlarını nasıl aşacağım, bu kadar kalbine kilit koyduysa ya da bir şey yaptıysa ben nasıl aşacağım diye belki düşünüyorsunuz ama sanmıyorum. Ben daha çok karşı taraf gibi hissettim bunu. Ama tabii ki izleyenlerden sizler de bu durumda olabilirsiniz. Bununla birlikte bir bitiş olmakla birlikte belki gerçekten kesin bir şekilde hani bu kişinin işte size rol yaptığını, işte sırf e, bir şeyleri ım, olduğu gibi yansıtmadığını düşündüğünüz ve sahte olduğunu düşündüğünüz için belki siz bitirdiniz. Veyahut bu kişi e, sizin e, işte hani onlayken e, ona karşı böyle nasıl tarif edebilirim? Onu toplamaya çalışıyorum cümlemi. E, ne denir? Şu da olabilir. Şöyle bir şey de hissettim. Hani önceden böyle size soğuk davranıyorduysa, böyle aranızdaki iletişimi böyle sürekli kesiyor, yok ediyorduysa eğer, size böyle politika yani sahte hani mutlu değilmiş gibi, işte sevmiyormuş gibi davranıyorsa. Mesela bu bunu bitirip artık samimiyetle gelmek, daha böyle sevecen, daha yapıcı, daha e, iyi olma yolunda belki düşünceleri değişmiş olabilir. Böyle bir ihtimal de olabilir. E, bununla birlikte dediğim gibi belki gerçekten e, sahte olduğunu düşündüğünüz için ya siz ya da o da bitirmiş olma ihtimali yüksek. Burada herkes kendine uyduğu şekilde alsın, uymuyorsa da evrene iade etsin diyorum. Devam edeceğim arkadaşlar. Şu açı kayıyor, beni gerçekten sinirlendiriyor. Sizler de yorumlardan, sohbetten katılabilirsiniz. Yani yönlendirebilirsiniz. Bununla birlikte e, arkadaşlar ne görüyorum? Şu an şey var. Yani bir karar aşamasındasınız. Hani bitecek mi, kalacak mı, ne olacak? Bu hani nereye kadar gidecek ya da hani yani netliğe kavuşacak mı gibi bir düşünce görüyorum daha çok. Ve aslında siz birbirinizin dünyası olabilirsiniz arkadaşlar. Aslında böyle bir imkan var. Gerçekten hani bir şeyler konuşulsa, bir şeyler halledilse. Yani şimdi iki taraf için de söyleyeceğim. Belirsiz ilişkisi olanlar için eğer halledilmeyen şeyler varsa bunlar halledildiğinde gerçekten bir bütün <laughs> dünya olabilirsiniz. Platonikler içinse e, hani tanışmışsınızdır ama bir tamama erdirememişsinizdir. Artık tamam erdirmeniz için hani zorluk bir şey kalmadığını, yani tamamen kişilerin kendi kafasındaki düşüncelerin netliğe kavuşması veya bitmesiyle başlangıcı ona bağlı diyor yani. Ee, dediğim gibi bu kişi kararlı gözüküyor açıkçası. Bir şeyleri başlatma, bütünleşme, bir dünya olma yolunda gerçekten ciddi gözüküyor. Ama tabii ki buradaki kolektif bir açılım olduğu için yüzde yetmişi e, bu şekilde düşünüyorsa yüzde otuzluk oranı bu şekle girmeyebilir yani. Hani birebir e, uyum beklemeyin yani. Çünkü bu kişisel bir bakım olmadığı için tabii ki üçte biri uyar. Yani bilmiyorum yani herkese uymayacaktır bu konuda. Söyleyeyim bunu da.
Dediğim gibi burada ya siz ya da o böyle eli kolu bağlıymış gibi bu zihnin verdiği bir e, yanılsama olabilir. Hani e, ben ona şöyle yapacağım ama o ister mi ki? Ne bileyim işte siz diyorsunuzdur ki belki hani tamam güzel anlaşıyoruz ama işte benimle hani zıt düştüğü noktalar var. E, işte seviyoruz ediyoruz tamam ama işte çok soğuk. Ya da ne bileyim gelgitlerde ya da ne bileyim işte dışarıya karşı mutlu ama benleyken istemiyormuş gibi. Ne bileyim hani ben bütün ihtimalleri sayıyorum şu an size. Yani kısacası zihninin veya kendisinin elini kolunu bağlayan şahsen kendisi yani aslında o kadar da zor bir süreçte değil ya da zor bir durumda değil. Ama düşünceleri belki de onun önüne ket vuran şeylerden biri olabilir veya bu sizin de olabilir. Ee, aynı şekilde. Yani illa platonik deyince gençler için hitap etmeyebilir. Yani gerçekten kırk yaşında elli yaşında da olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu herkes için geçerli. Belki de yaşın verdiği bir e, sıkıntı olabilir. Ne bileyim koşullarınız uymuyordur. Birbirinizin e, kültürüne, ne bileyim inançlarına belki ters düşüyorsunuzdur. Yani kısacası bir farklılıkların, bir şeylerin e, verdiği bazı zorluklar var yani bu konuda gördüğüm kadarıyla. Ve bu durumda haliyle bu kişiyi yavaşlatan unsurlardan birisi arkadaşlar. Yani birinci destenin baktığım zaman aslında olumlu ama süreçte biraz düşünülmesi, biraz daha böyle e, yavaş ilerlenmesi ve yavaş yavaş bir şeylerin yerine oturması konusunda e, süreç bu şekilde ilerleyeceğini görüyorum. Aslında siz bir bütünleşme yaşayabilirsiniz bu kişiyle. Ama bu kişinin ya bir düşüncesi bitecek ya aranızda bir süre iletişim tamamen kesilip böyle birbirinizi uzaktan bir izleme süreci yaşayabilirsiniz. Böyle bir süreç hani olabilir. Bu süreç sizi biraz yavaşlatsa da belki bir bütünleşmeye yakınlaştıran bir unsur olacak diyebilirim bu konuda birinci deste sahipleri. Uyumlandıysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım e, aradığınız soruya yanıt bulabilirsiniz. O video içerisinden kendinize uyanları alırsınız diye umuyorum. Şifa olsun hepinize. Bütün, bütün izleyenlerin hayrına olsun inşallah. Ve daha daha güzelleri çıksın hayatınızda, bahtınızda. Umduklarınızdan daha güzeller olsun inşallah. Ben şimdi ikinci desteme geçiyorum. Şöyle. Evet, ikinci deste sahiplerim hoş geldiniz. Bakalım size neler çıkacak. Neler süreçte neler yaşanacak. Hep birlikte anlayacağız bunu. İzleyip bakıp göreceğiz. Sizler de bana enerji yollarsanız, yani beğeni, abonelik, artık ne olursa yani bir yorum bile olabilir yani illa büyük bir şeyler olmak zorunda değil. Siz de bana beğenilerinizi yollarsanız çok güzel enerjilerimiz yükselmiş olur. Daha güzel, daha net, daha iyi bir açılım yapmış oluruz. Biliyorsunuz ki alma verme dengesi daima önemli bir mevzu. Ki her e, kanaldan da duyuyorsunuzdur bunu ruhtaşlarım. Yani biliyorsunuzdur ne olduğunu. Her videoda <laughs> anlatıyorum aslında ama şu an anlatmak için vaktim çok yok. O yüzden kısa ve öz geçeceğim. Şimdi buradaki e, ikinci deste sahiplerim. Gördüğüm kadarıyla Bu kişi, eee, ya bu kişi çok üzgün kendi içinde bir durumdan ötürü, bilmiyorum ne olduğunu. Hani dışarıya belli etmediği bir üzgünlüğü olabilir. Ya size gösterdiği değeri ya da bilmiyorum yani gösterdiği bir şeyleri, eee, dışarıya karşı gösteriyor. Hani içte aslında bu şekilde olmayabilir. Bu kişi aslında kolu kanadı kırık olabilir. Ve bu kişinin çok fazla zihin çalıştırıp gerçekten beynini çöplüğe döndürdüğünü görüyorum. Yani geçmiş zamanda çok takılı kalıyor olabilir. Düşüncelerinde çok böyle, eee, kendini sabote eden bir insan, anlatabiliyor muyum? Hani kendisi aslında yani istese bir şeyler yapabilecek potansiyeli görüyorum ama çok böyle karanlığa gömülmüş hissediyor kendisini. Yani zihninde çok, bakın görüyorsunuz değil mi karmaşıklığı? Bir ton düşünce var. Onu oraya atıyor, bunu buraya atıyor ama zihni o kadar dolu ki bu kişinin. Yani bu siz de olabilirsiniz belki ama ben bilmiyorum niyeyse karşı tarafın enerjisi bana daha öyleymiş gibi geldi. Tabii ki siz de olabilirsiniz yani. Ve burada hani belki gereken değeri veya sevgiyi veya şeyi gösterilmediği için üzülüyor olabilir bu kişi veya siz aynı şekilde hani gereken, e, umduğunuz, e, o sevgi, ilgiyi göremediğiniz için belki de gerçekten kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz. Ama ben daha çok şöyle hissettim. Bu kişinin zihninde gerçekten karmaşık bir dünyası var. Ve bu karmaşıklığın getirdiği, e, size bile yansıtamadığı, dışarıya karşı sert durduğu ama kendi içinde aslında yıkık olduğu <laughs> bazı mevzular var diyebilirim yani. Bunu belki gizli olabilir. Belki de gerçekten hiç acısını vesairesini, e, sakınmadan gerçekten mutsuz olduğunu yansıtıyor da olabilir açıkçası. Hatta bunu belki size söylemiş de olabilir, bilemiyorum. E, bununla birlikte bir dakika şöyle yapacağım. Bununla birlikte aslında sizi imparatoriçe gibi görüyor arkadaşlar. Gerçekten anaç, böyle, e, yani dört dörtlük harika bir kadın ya. Hani çok güzel bir kadın. Güzellik açısından hiçbir şüpheniz olmasın ama bu kişi kendi içinde bir hiçlikte arkadaşlar. Bakın kapkaranlık. Yani kendi içinde bir hiçlikte. Aslında burada hani siz diyorsanız ki ben işte hani aslında çok da güzelim, şöyleyim böyleyim ama ya da bu eril enerji çok yakışıklıyım, çok iyiyim falan ama hani bu kişi niyeyse bana karşı bir hiç gibi davranıyor ya da ne bileyim yok gibi davranıyor. Ne bileyim yok yani karanlıkta, boşlukta, hani bir yoklukta yok gibi yani diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu kişinin gördüğüm kadarıyla gerçekten, e, zihnindeki düşüncelerden kaynaklı bazı şeyler bu şekilde. Bununla birlikte, e, zamanla böyle sekizli bir zaman, sekiz gün sekiz hafta olabilir. Bu ilerleyen zamanlarda değişecek arkadaşlar. Bu kişinin işte sizin hani o güzelliğinizi ya da işte ne bileyim hani gerçekten emek verilesi bir insan olduğunuzu şu an farkında değilse bile, ya farkında olsa bile bir eylemde bir şeyde bulunamadığını görüyorum. Bu kişi çok fazla hayatında böyle bir kandırılmış, ihanete uğramış, böyle yani bunu belki size anlatmadı, belki birilerinden duyuyoruz bilmiyorum ama hani böyle şeyler biraz var gibi ve bu kişi, e, haliyle böyle nasıl denir? Ketum enerjide, böyle duygularını kapatan, eee, etrafa şeylerini yansıtmayan bir insan, böyle katı bir insan olarak size yansıyor olabilir bu. Ama bu insanın içinde gerçekten geçmişten de gelen bir şey olabilir.
e, gerçekten yaralayan bazı şeylerden ötürü bu şekilde size davrandığını söyleyebilirim. Bu gerek belirsiz olsun gerek platonik için olsun. Ama ilerleyen zamanda gerek siz gerek o bir kırılım yaşayacak. Yani belki e, siz kırılım konusunda mesela siz daha anlayışlı olacaksınız. Belki onun yaptığı ya da davranışına hani bir katılımda bulunup belki daha iyi, daha böyle anlayışlı davranıp daha güzel bir noktaya taşıyacaksınız belki. Veya bu karşı taraftaki insan e, belki de hani size ne kadar sert, aslında gerekmediği şekilde kötü davrandığını düşünüp belki de kendisini değiştirme yönünde bir değişime uğrayacak olabilir. Ki zaten burada dönüşüm kartım geldi arkadaşlar şu şekilde. Gerçekten bu kişi o egolu, o böyle e, dışa yansıttığı sert, işte sadece kendi hayatını düşünen, kendini düşünen, gururlu, inatçı insan e, şeyinin e, verdiği karakteri bir köşeye bırakıp bir dönüşüm içerisinde. Belki de bu e, kendi zihnindeki çöpün içinde boğulmasının veyahut işte üzüntülü olmasının sebebi aslında dönüşümün getirdiği e, bir kırılım olabilir. Onu söyleyeyim size. Yani bu onun için çok zor bir şey olabilir. Çünkü dönüşüm herkes için kolay olacak diye bir şey yok. Ve dönüşüm zor bir şeydir arkadaşlar. Ve siz tam dönüşürken bu insanla denk geldiyseniz o yüzden böyle saçma hareketlerine, bir şeylerine tanıklık ediyor ve bu yüzden de kendinizi kandırılmış böyle ya da kandırabilecek potansiyel, güvenebileceğiniz bir insan. Acaba beni kandırır mı? Acaba beni üzer mi? Acaba benden e, verdiklerimi çalar mı? Babında düşünceleriniz olabilir. Ama bu tamamen bir dönüşüm süreci ve bu süreç bittikten sonra tabii ki bu insan düzelecektir. Yani ya da dersi tamamen ne zaman biter bilinmez. Herkesin karması, ödemesi gereken bedeller aynı değil biliyorsunuz ki. Ve e, burada belki de şu da olabilir. Daha önce geçmişte belki bir zaman kandırıldı ve güven konusunda belki sizin kadar, en az sizin kadar o da korkuyor olabilir bu konuda. Hani ondan bir şeyler çalmanızdan. Bu çalmak dediğim hani illa maddi manevi, manevi bir şey olabilir. Yani şöyle atıyorum işte hani onunla eğlenip gidebilirsiniz. Duygularını elinden alabilirsiniz. Hani onu daha çok kırabilirsiniz. O vereceği güveni boşa çıkartmanız, ondan e, işte sevgisini, zamanını işte alacağınızı düşünüyor olabilir. Bu yüzden de belki biraz böyle geride, sert, katı bir şekilde duruyor olabilir. Aslında bu kişi bir değişime uğrayacak zaten. Dönüşüme uğrayacak dedim. Ve gerçekten bir ikilem içerisinde. Hani böyle e, yenilenecek bu insan yani. Siz belki şifalandıktan sonra bu insanı tanıyamayacaksınız. O yüzden bu süre zarfında erteleme söz konusu. Yani zaman gerektiren bir mevzu var. Ve siz her ne kadar e, büyük resme uzaktan baktığınızda, şöyle söyleyeyim. Uzaktan baktığınızda çok uzak, çok böyle e, zormuş gibi ya da ne bileyim işte bu insanın hani hiç düzelmeyeceğini ya da ne bileyim bir şeylerin değişmeyeceğini düşünen siyah beyaz bir e, tablo gibi görüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü gerçekten artık çiçekleneceksiniz. Yani gerçekten güzel bir bahçeniz olacak diyebilirim bu kişiyle. Yani e, büyük resmin kötü yanı değil iyi yanına odaklanmanız gerektiğini görüyorum burada. Süreçte sizi bir süre erteleme bekliyor. Bu kişiyle topluyorum. Yani biraz dağıttım detay vereyim derken. Yani kısacası ikilemler bitecek. Bu kişi kendini şifalandıracak.
E, sizin gerçekten bir imparatoriçe olduğunuzun, gerçekten e, gereken değerinizin ne olduğunu farkına varacak ve size olması gereken şekilde davranacak. Bu duygu ketumluğunu, işte osunu busunu, sert tavırlarını, işte kendini bilmiş hareketlerini bir köşeye koyup e, yaşaması gereken dönüşümü yaşadıktan sonra sizinle gerçekten e, güzel bir ilişki ve şifalanacağı bir şey içerisine gireceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu şekildeydi açılımım arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz, beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize şifa olsun inşallah. Daha daha güzelleri olsun inşallah hayatınızda. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.